Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ben Game Brothers'tan Yusuf ve bugün sizlerle birlikte Skywars'un ikinci bölümündeyiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz Skywars'a. Öl bakayım sen. Evet, öldürdük. Hemen şuraya bir alalım chestleri hızlıca. E, hemen gidelim. Hemen ortaya gitmeliyiz. Yani orta kim alırsa genelde o kazanıyor diyebilirim. Yani bu Skywars'un kuralı gibi bir şey. E, oynananı bilir. Ben ilk e, videonun altına e, Hypixel'de oynadığımı yazmıştım. Server'ın I P'sini yazmıştım. E, öyle işte. İşte yani oradan bakabilir. Hangi server'da oynadığım için. Oynadığımı öğrenmek için. Daha doğrusu. Enes'i falan bulamadım. Bulsaydım onunla oynayacaktım. Kısmet. Yani. Çocuğu zora getirecek halimiz de yok. O yüzden tek başımıza oynuyoruz. Bunu niye aldıysam ben? üç, dört. Şunu şuraya, şunu al. Tamam. Şu kazmayı bırakacağım. Bıraktım. Şunu al. Bunu almaya gerek yok. Devam edelim. Hızlı girdim oyuna. Ee, biraz daha eğlence girdim. Eğlen ben de bilmiyorum ama yani. Öyle. Bu videoyu biraz daha sesle kısmaya çalıştım. Şey daha kısıktır yani. Sesim daha çok çıkar. Falan. Öyle yani. Hemen ortaya gidelim. Ortada inşallah kimse yoktur. Şöyle şuradan atlayacağım. Evet, atladım. Var mı böylelere? Kimse gözükmüyor. Ortaya biz geldiysek ilk önce. Abi. İlk biz gelmişiz. Yaşasın. Çok çok mutlu oldum şu an. İlk biz gelmişiz. Neyse. Fazla şımarmaya gerek yok. Böyle şımar ölürsek karizma yerle bir olur. O yüzden hiç şımarma. Ah! Ah! Oğlum bak karışmayın. Heh, full damage bakayım oraya.
Abi abi la burada bloğa girdim ya. Abi bloğa girdim ya. Aa, of abi ya, böyle bir şey imkansız ya. Yemin ediyorum lag olacak zamanı bulduk ya. Hemen şuradan girelim, videoyu kesmeyeceğim ya. Böyle bir şey olamaz. Gir. Pardon arkadaşlar. Yani sessizlik oldu. Yanımda kardeşim vardı, onunla bir sessiz olması için uyardım. Onun da kanalı var. Üşenmezsem koyarım linke. Abi bak yine öleceğim aynı şekilde. Abi fall damage'den öldüm ya. Allah Allah. Nasıl oluyordu ben fall damage'den ölüyorum ya. Kalsın şöyle armor şimdi. Ya abi lag var ya. Of. Yemin ediyorum of ya. Adamlar ok çıkıyor. Başı da iyi beni vuruyorlar ya. Olmaz abi, böyle bir şey olamaz ya. Hep de beni buluyor böyledir. Hiç başka başka kimse çıkmaz böyle. Yani yazarsınız ama yorumlara. Hiç böyle çıkıyor mu yani? Ben hep bana çıkıyor yani. Başkası yokmuş gibi sırf yerine gelip beni vuruyorlar. Ortaya. Hoş. Lag girmemiştir inşallah. Aa. Lan lag girdi yine abi. Evet bir. Abi nasıl vuruyorlar abi? Ben niye vuramıyorum şu adamları şöyle ya? Abi adamlar sürekli Katniss. Aa, ilk defa bir tane vurabildim. Bak hala vuruyor. Bak ben niye vuramıyorum ya? Bu ne ya? Git gözünü seveyim git, böyle bir şey olamaz ya. Gel. Gel kapışak Allah aşkına ya. Bak bak hayır bak bak. Terminatöre bak. Adam Terminatöre bağlı yemin. Bak. Fail. Of.
Bak görüyorsunuz mu abi, böyle bir şey yok ya. Ben niye ok atamıyorum? Anam ya. Of. Kusura bakmayın, sinirlendim ya. Böyle bir şey olamaz abi. Adam Terminator gibi ok sayıyor ya. Sinirim bozuldu ya. Sen kazanayım var moralim yerine gelsin ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Bu, bu map'te biz... Ananı. Bak yine aynı map. Yine ölüyordum. Abi bu kadar şanssızlık olmasın ya. Gözünü seveyim, böyle bir şey olamaz. Yine aynı map, yine ölüyordum abi. Yemin ederim hiç, hiç isteğim kalmadı ya. Sıfır istekliyim şu anda. Abi böyle bir şey olamaz. Siz de gördünüz abi ben. Ne yapayım daha ya? Adam bana saydırdı bildiniz. Küfür mü ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Ah. Bak yine ölüyordum. Alalım. Bunu bir şey. Hoş kılıca bak abi, böyle bir icat olamaz ya. Ne yapıyorsunuz bana? Ben bu videoyu koyacağım yani. Görün ne, ne, neler çektiğimizi. Şunu. Tamam böyle kalsın. At şunu yukarıya. Ama zırhıma bakar mısın ya? Of ya. Alacağım tek adam o işte. Ben başka adam da alamayacağım için. Ah ah at at. Bak bak adamın zırhına bakar mısın abi? Ben ben böyle bir şey görmedim ya. Bak bak. Vuramıyorum ya. Hemen geliyorum abi arkadaşlar, normal gireceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra normale girdim abi, böyle bir eziyet olamaz ya. Şu an şaşırıyorum da var. Adam gelirse öldürürüz. Sinirim bozuldu ya.
Bak. Ha, herkes bana zaten şey yapsın ya. Adamlarda kardan adam var. Öldür şunu. Ya abi oha abi oha. Abi oha. Ya toparlanım ya. Bu bence de uzun süredir oynamıyorum. Bu bulut ne? Çek bulutu ya. Ya al işte. Kitle geçmeyi unuttum. Neyse bir şey olmaz. Tamam sakin. Uf, yeneceğim hadi. İlk başta ev incemeyi verirsen böyle oluyor işte. Sinirlenirsin bu kadar. Oh Allah. Çabuk ya. Öldü mü? Öldü. Oha kapışmaya bak. Bana beni öldürür. Of. Yorum yapmak istemiyorum. Yorum yapmak istemiyorum, sinirim bozuldu. Kaç el yaptık ay hepsini de kaybettim abi. Yuh be. Ben böylece videonun başında bulmuş oldum yani. Orada bir şey oldu ya. Hadi. Öldü. Ver şunları ver. Of. Pantolon. Ayakkabı. Şunu yukarı at. Şunu şöyle al. iki üç dört tamam.
Doldurayım da. Yine bir tacize uğramayalım. Bu ne ya? Aa, gel bakayım buraya. Bak bak. Oo! Oha! Ne? Giyin. Al şunu. Üç. Tamam. Ne yaptı o ya? Dört. Şunu şuraya. Tamam. Şöyle şunu şöyle şunu al. Şunu al. Şunu at, şunu al. Ay adam gördünüz mü ya? Üç kişi kalmışız. Ha, al şunu. Daha demin itemler yok muydu? Silinmiş galiba. Aa, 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 aa. Adamın yerini öğrenmiş olduk bu sayede. Şunu. Aa, çok acıdı. Şu map'i, şu map'te yenmezsem yemin alırım. Ah gel. Gel anam gel. Bak öyle bak. Oha! Yuh be. Son bir kez daha gireceğim abi. Böyle bir şey olamaz ya. Gördünüz mü nasıl vurduğunu? Dur kitimizi. Ana. Şanssız günümdeyim ya. Bayağı bir öfkelendim ya. Ama, herkesin kardan adamı abi benim yok. Ana. İnşallah dışarıdan ses gelmiyordur. O kadar ben, bana gelmiyor yani. Sizlere gelmiyordur büyük ihtimalle. O yüzden sıkıntı yok. Gibi. Ama ben tabii videoyu izleyeceğim için edit yaparken o yüzden o zaman görürüm.
Abi şu, çek şu kadın adamını, adam gibi kapışalım. Özür dilerim arkadaşlar. Şu adamı öldüreyim, ben Oscar'ı ka kapatacağım. Ya atla işte. Bak. Bak kardan adamını söyle dursun, döveceğim. Bak hala. Ağzına vuracağım. Bak. Uyuz oldum. Ananana. Abi gel işte. Ben mi geleyim? Şundan korkuyorum. Şerefsizden korkuyorum. Gel oğlum. Bak. Bak bak. Düşüyordum ki. Ay. No, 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 no. Bak geldi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.